Bak şimdi Sat ve sat Arkadaşlar bir renk söyleyin bana Renk söyleyin ya bana Ben söyleyeyim mi? Söyle Tahmin et <gülüyor> <gülüyor> Evet yeşildi doğru tahmin et Yeşil dün yaptık ama Ha sen şey için diyorsun Tabi set yapalım <laughs> Bana söyle oğlum. ne oldu Hediye edeceğim oh. Hemen başlayalım şunu Kardeşim yeşil Eldiven yani. vermek istemiyorum size ya İstiyonuz mu eldiven Bunu yerine bıçak versem daha iyi değil mi Bence bıçak daha iyi kanka. Hani yeşil eldivenler var böyle Kanka illa tek renk olmak zorunda değil bence Şöyle ben bir Evet böyle renkli bir, bir şey de yapabilirsin ta Atıyorum e kırmızı sarı mavi Tamam öyle yapalım ya bence yani O zaman uygunsa bir tane Şu abimizden vereyim Bu çok güzel çünkü ama yanlış tarafı ya, ya, şey yok tamam evet. tamam hep kazanamayız şu dikil ne kadar güzelmiş lan yeşil mi evet babacım lor şöyle fıstık gibi bir tane harbi güzel uç evet Geldi bu arada bak, hızlıca döner oradan kanıttırmalı. <laughs> Sıkıntı yok abi. Bunlara... Bak şu güzel bir eldiven ha. Eldiven pek sevmem. Discord'a da yayın versene ya. Vereyim, bir saniye. <laughs> <laughs> Evrim abi duygularına tercüman oldu yemin ederim. <laughs> <laughs> Bro'cum ne yapalım? Ben ya? öyle oğlum, kümülatif bir insanım. Abi çok teşekkür ederim. <laughs> Kanki. Oyun git. <laughs> şu anda dünya üzerinde oynanabilir bir counter yok. Bak şu kırmızı çok tatlı. Ototronik. Güzel evet. Bunu bastım bu geldi. Kanka gelmiyor upgrade'de bak şimdi. Hep <laughs> evet, sola geliyor. Sola geçeceğim sağa gelecek. Sinirlenmeye başlayacağım ondan sonra. Sen artık solda kal. Yok sağ gelecek canım şimdi kaç kere gelmedi? Yok <laughs> işte pardon yanlış söyledim sen artık sağda kal. Bir iki yıl öğreneceğim sağ mı solu mu? Çalışıyorum. Bu da güzel. Yok be <laughs> zamki. Yok be abi. <laughs> Yok be zamki. Evet, evet Bak benim de evet. gözüm ona gitti kanka. Evet, Harbi mi diyorsun ki, ya? Chatten de bir yazmıştı biliyor musun pembe. Geldi geldi ben geldi, ben. geldi. yavaş döndü ama Ya şimdi buradan sonrası artık <laughs> kişisel bir mevzuya döndü. Evet, yani yanlış <laughs> anlamazsanız bir tane alacağım, zararda olacağım, sinirleneceğim. Ama neler ya? hocam şimdi sikerler işte. Bu oyunu bükerler yani. Kanka. Şimdi kendime bir tane alacağım <gülüyor> arkadaşlar <gülüyor> evet. kimse kusura bakmasın. Aynatırı alayım. Eee! Oğlum. Abi. Bir sola bir kere sola alır mısın? gerçekten merak ediyorum. Sağa gelirse ama ee... Hani öyle bir şey yapacak mı? Gerçekten merak ediyorum bunu. M9 Hayır. Oh, Esat hey, bak bu sola gelirse. Aa sen sola al demiştin değil mi? Evet abi. Aa. Abi Flaz'ı da yanmış mı şans ya? Yani. Uyunda bırakıyor. Büyük bir upgrade yapacağız. O geçecek. Ben mutsuz olmayacağım bugün. Buradan kurtaramıyoruz değil mi? <laughs> ama sen arada zantar zaman lazım galiba. Abi batış günü oluyor bugün. Bunu alacağım bir tane daha alacağım. Bu geç. Aa, aa sikerim aa, artık. Yeter ama. Kanka hep sol geldi ya. Bir tane geçirmem lazım. Kırmızı kelebek, yeşil kelebek. Abi gelmek zorunda ya. %46 yaptı. Kanka. Hayır abi o 200'ü geri çekmelisin ya. Ne bileyim. Kanka basıyorum ya. Vallahi bu kadar basamam. ya, ya. oha oh yeter ya. Ama ya yeter. Aa ya yeter. Belli ki bazı sıkıntılar mevcut. Alp ne yapacağım? Acım katlamak istiyor muyuz? Soru bir bu. Evet. Ya Alp <laughs> soracağın soruya sokayım. Siktir git. <laughs> Şu evin susun ya. Gereksiz konuşuyor. Tilt til ediyor. Konuşasın gelmiyor. Ya ben seni duymak <laughs> için kulaklık takıyorum oğlum. Değil, değil buna ya. Kanka sola basıyorum. 51, basacağım. 51 oran. 51. Oran 51.5. Sağa bas. 51.5. Sağa bas. Ayarlıyor oğlum adam işte. Tamam. Onunla da okey. Sağa bas. Gelecek sağa. Sağa basmayacağım. Kalkamana bas şimdi. Ben, <laughs> ben, benim inancım <laughs> sağda. Sağa, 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 sağa bas da rahatlarız. harbi sikerim ama. Aç. Hadi. Hadi. Geldi geldi ya, geldim. Tamam. Geldim. Sonunda, Sonunda nasılsa. Evet. Siz hiçbir şey kurtarmadık ya. Evet. Tamam. Benim şimdi geldik. Bekle yok yok. Sağ hiç gelmediği için. Sağ hiç gelmediği için. Sağ hiç gelmediği için işte, şimdi sağa spam etmesi lazım bunun. Yapmaz. Tamam. Bir saniye. Daha katlayacağız. Üst adım. Sağdan devam ediyoruz. Sen beni uyuyorsun. Sağdan devam ediyoruz. Yüzde bir, 51 oranını yakala. Kanka sol bence. Ben sağ inanıyorum. inanıyorum sağ ama. Gel. Hiç gelmedi. Ben diyeyim abi sol. 51.5. 51.5 küsür böyle. 4-5-6 arası. Kanka sol. Uygundur. Süper. Süper sol. Sağ gelecek diye inanıyorum. Sol. Ben. Kurtarıyoruz değil mi bunu alırsak? Ee, alırsak. Kanka sol. Fitiz abi. kurtarır fitiz Sol mu sağ mı ya? Kanka sol. Ben sağ diyorum. Ben de sağ diyorum sol da. Sol abi. Baz çok düşündük. Baz çabuk. Sol, oradan sola, oradan aklına gelsin. <laughs> hayır. Hayır, hayır, sol, hayır. Ya, hayır. Amına koyayım, sol dedim kanka. Sol dedim amına koyayım. Az önce de sol dedin oğlum. <laughs> ya sus. Sağ <laughs> dedim ben az önce, sağ geldi. Şimdi de sol dedim amına koyayım. Çok tamam. kötü battım ya. Çok tansiz. Hala katlama durumumuz var bu arada. İnancımızı kaybetmeyelim. Modlar hiç düşmesin. Hiç gerek yok. Hadi canım, nerelerden çevirdik biz buçuk xe gelsene 2x'te durmasın. Abi 2x'te bir şeyler yapmam lazım Alp ya. Ya işte inceden yukarı çıkalım. Şimdi çok yüksek oynuyorsun. Bakiye bitti tamam, baksana. Zaten çok kaybedecek bir şeyim kalmadı artık ya. Ya. Oğlum sikeceğim. Ya. ya kanka. Şey. Oğlum, oğlum hayatımda hiç bu sol kadar kaybetmedim Ardar'da ya. Çok sol attı. counter update geldi kanka. Onu bir yapsana ya. Ya dur bir dakika kanka ya. Ne abi yapacak bir şey yok yani. Her gün öyle olmuyor. Bugün bence CS günümüz ya. Bilmiyorum. Tamam. Oradan ikinci bıçağı çıkartacağız da. Bilmiyorum abi. Ama çok sinir bozucu kanka böyle olunca. Kanka olur yok ya. yok valla yerli eksan oluyorum ben böyle olunca. Yapma bence. Şuradan kurtarır mıyız? Kurtaramayız. Bu kötü bir deal ya bu. Evet, bu, bu baya kötü bir deal abi. Şu üçünü alsam? Kanka... Bilmiyorum ya. O sağa gelmesi kanka. lazım. Benim bunun şeyini kasmam lazım ya. Cık. Bunu basacak göt yok bende. Ben sonra basacak göt yok sende. Sende yoksa kimde var amına koyayım? Bas o zaman kanka. Götünü ortaya koyduysan basacaksın amına koyayım. Şöyle yapsam geçer. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor değil mi? Bir şey diyeceğim. Koysana bir bir şey daha koy. Çok. Ne istiyorsan. Tamam şimdi soldan da eldiven koy. Olmu o kadar pahalı mı ya? Of, şey kurtar mı ya? Evet. Yüzdesel olarak oynamıyor mu koyayım? <laughs> oynamıyor tabi. Ya tepte kazanacak değiliz, kazanmamız lazım. Koyduğun Çar çöpü al. geri çek. Oynamaya şey kalsın, bunu amına koyayım. Peki sağ mı sol mu? <laughs> sol. Bu, çok ya, yüz, çok düşük oran. Hayır abi gelmesi Daha lazım. Daha ucuz artık. bir şey koysan ya. Kanka bir yerde gelmesi lazım ya. Bu kadar Kanka bunu sola çektim vurdum ben sana öyle söyleyeyim Canım. Buna ben de sol diyorum ya. Yani. Kanka sola... benim günüm kötü geçer ya. Bugün bizim kasa açma günü. Kanka Eyle bunu dersen. sola koydun, çektim vurdum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Geçti Oyun geldiyse kanka. bu dursun şu an. Bence biraz kasa açalım. Bu abi, dursun. Yani, ne dursun kanka. Götümüzde duruyor şu an bu. Çok kötü oldu Alp. Kanka Onun, 12 bilmiyorum. Kere, moral kere çok düşecek günümde günümde bak bu giderse. Kanka bak ben sana söyleyeyim bak. İsim eğrimi Aydın, Sola çektin, koydun, vurdun. Kantara geçtin. Bence, bence de sol. Yapalım. Bence de sol. İsim Mevrim Aydoğan diyerek girdi <laughs> olayı. Kanka bunu sonra yapalım ya. Counter geldiyse açayım. Bence ben de, de bence de kasa açalım. Evet, moral düşürecek bu kaybedersek. Evet, evet. Hmm. Bir ya bir ya nereden gitti serverlar ya. ya? Gelmiş mi abi? Hmm, gelmiş. gelmiş. Abi? <laughs> Biz Enes'le Lahmacun'a 25 aboneden e nasıl buraya geldik ya? Gerçekten <laughs> bozuk. <laughs> <laughs> ben de mi sıra? Evet. Ya en son sen açmışsın. Buyur kardeşim o zaman. Üçüncü kasalar açılıyor şu an. Ya kazandığımız günler de oldu. Bu kadar moral bozmamak lazım da. Şuradan ikinci bıçağımı alayım. Sen pembe tutarmıştın değil mi Enes? Evet. Evet. İkişer, ikişer bundan açtık. Bunları açtık. Ben bıçakla seni yandım. Bir evet, sizin şey kaynadı arada. Ben üç tane bıçak koyacaktım oraya, onu başlatacaktım. <gülüyor> <gülüyor> Oy. Bu ne ya bug oldu. Bir anda tepe taklak olduk. Evet. Hayat bitti. Hem <laughs> <laughs> sen yandan lazım bıçak çıkartıp ya. Evet sen bıçak çıkarsan da olur ha? Sen çıkarsan da olur ya? Ben seni hatta direkt lahmacuncuya götürürüm Hatay'a. Enes. Tamam canım yapacağım ya benim sözüm sözdür her zaman. En iyi lahmacun Hatay'da Yapacağım burada. şimdi. Yok kanka ya burada Hatay diye bir yer keşfettim de abi çok iyi. Ha. Yakın evet. Ver bakayım sana bir hmm. bıçak Ben sana şuradan kartımı vereyim. 25 lahmacun. <gülüyor> <gülüyor> şey 25 diyorum. 25 e abone değil bana. 25 ne macun mu? Bana da söyleyin bari. Diş şirazesi kaydı kanka. <gülüyor> <gülüyor> 25 ile <'li> amacın dağılıyım Map <laughs> Evet evet sakin değilim genel an rejim oda girdim ya <laughs> şöyle, şöyle bak karla anasını sakın Son kasayı Ayy. versen ya Var daha çok ya Ayy. şeyi başlatayım ben ya Onu söyledi kayıp Oh! Bir saniye size bir şu halledeyim de arkadaşlar. Sonra toparlayacağız orayı ya. Toparlarız bir şekilde. Uh, ee... Upgrade'den yapacağım. Evet bir kırmızı bir sarı falan yapalım. Bir de üçüncü rengi de siz söyleyin beyler. Yeşil yapabiliriz ya kırmızı sarı yeşil. Ya geçim hakkımızı da burada kullanacağız şimdi ya. Yo yo inancını kaybetme metanetini koru. Sıkıntı yok. Ben şunu bir bassam usta. Hello, hello. O zaman ne yaz oraya biliyor musun? 5 de değil. O. Oh. Mi minimum çok düşük yaptım bak. Minimumu yükseltem. Ya 5 değil de 3 4 falan yaz yani. %60'ı geçer bu sağdan kumar kumar kesin. En azından <laughs> bir 4000 toparlayayım artık. Aldığımız sağdan riske de. değmez kanka ya giderse. Ya ona 13 alacağız yani. Gitmez be kanka buradan da. Sen bilin. Çok büyük risk çünkü bu. Bence de. Çok değsin riske değsin yani. Ya değsin değsin de risk risk diye diye. Tamam. Benim sana önerim var. Minimum sen Kanka ben 5, yapayım be, da rahatlayayım ya. Vallahi bak şansı düşürmeyelim daha fazla. Hep %30'da 40'la yaptım oğlum. Kanka, sen biliyorsun. Büyük risk çünkü. Gelir, hadi be. Gelse bile zarardayım bu arada evet. galiba. Aynı. Oğlum hep sol geliyor, sola basayım mı ya? Sola. Alma burjuje. Ben bunu basıyorum. Alma riski alma. Bu kötü bir değil. Çok kötü, bak çok kötü, bak. Çok kötü gerçekten. Buna buna şunu da ekleyeceğim. Aynen bu bunun böyle Oğlum yüzde %40'la falan kazanamayız bir şey ya. Kanka bunun böyle gelmesi lazım. Sen sol diyorsun değil mi? Evet. <laughs> Telefona mesaj Kanka, atıyor. Kelebek, <laughs> mesaj <ekleme. Çok gülüyor> <diyorum. gülüyor> Babam sola basın <laughs> diye mesaj atıyor. <laughs> Hı, al. Oranı bence %50-52'ye çek bak. Çok Çekemiyor düşük. Çekemiyorum düşün. oğlum varımı yoğumu koydum. Tamam la o kelebeği koyma yerine 3000'lik 4000'lik bir şey koy. En son koyduğun lor var ya kelebek onun yerine 3-4000'lik bir şey koy onu diyorum ben sana. Ha? Öyle bakalım. Kaç yapacak? Ha gibi. Böylesi daha mantıklı bence. Riske de değsin yani. Çer Ondan 17 olacak şimdi. Çer çöpü çıkar bari karizma dursun. Kanka sikerim çerin çöpünü ya. Hadi, hadi Geldi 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 geldi. geldi, Tamam. Tamam. İşte bu. Bravo. Bravo. Şimdi çekiliş için ne istiyordun sen? Şimdi ne istiyorsanız. Ayşe Can Beyler. Okey miyiz şu an? Kanka beynim yandı benim dur. Ne olduğunu anlamıyorum şu an. Çok iyiyiz şu an, hiç sıkıntı ha, yok. 10 Koy kere battık, Euro. bir kere çıktık, sağlam çıktık. Evet. Okey oldu evet. mu ya? Okey oldu kanka. Fazla şimdi daha şey da okey olacağız. M9 bayoneti koysana. Hayır, hayır, hayır. Hayır, şımarmayacağım abi daha fazla. Benim... Şımarmak değil bu, hayır hayır. Çekiliş abi çekeceğiz. Abi. Çekiliş bıçaklar abi. Ha, bir tanesini koyup mı alalım diyorsun? Evet. Abi ben bir dakika, dur şimdi. Güzel bir kırmızı... Bu bir vereyim ben millete, rengarenk. Şu bir geçsin. Bu geçti, bu geçti, bu geçti. Geldi canım, gel canım gel. İyi lan, gel. Aman, nasıl oldu? <laughs> Aga, bunu yapmıyordu ya burası. Böyle böyle götüm götüm oluyor yani. İyi de abi işte, beş kere arda arda kazandığın zaman ne oldu? Metanetini koru. Ben büyük kazandım oğlum, şu an umurumda değil. Bence burayı bir durdur, şu counter'a devam et. Abi, yapayım. çocukların şeyini bir yapalım. Kırmızı deagle olmaz da, şu güzel lan. Evet. Aa oh, ben de ki bıçak yani. yok. Ben bunu kullanıyorum. Gene solda abi. gene solda. Artık Allah'ım. Kanka lütfen solda kalır mısın ya? Ya ama aklım almıyor evrim. Harbiden aklım almıyor. Abi ya. tamam yani siktir et her şeyi de almasına gerek yok. Bas sola aklını almadığıyla kalsın ya. Upgrade deyip tamam, iki, ee, basacaksın arada. bir cam olacak. Evet, bir abi. cam olacak. Ya bunları boş ver sen bir. Boş ver oh. bunları. M9'u koyar bilir misin? M9 bayoneti koy. Küçük item'a çevirtin şey değil, tamam. değil mi? Upgrade için. Evet şimdi böl onu sen bıçaklar abi. İzleyicilerine ne vermek istiyorsan? Abi. Böyle abi. Ay bunu yapamayacağız bu arada. Yaparız. Yo yaparız. Niye abi yapamayalım? Oyna... Yanına da bir tane katlamalık eşya koyacağız, bükecek. Katlamalık Bütçeğim. koyacağız. Tamam Öyle oğlum desin. adam bir seçsin. O anladı beni. Şunu <laughs> alacağım ya. Bir bu, iki bu. Tamam. 3 de bu. Şimdi burası garanti tamam. zaten. Şimdi ne, ne, ben istiyorsunuz? Ben garanti bir şey yapacağım kanka risk almayacağım. O yüzden şimdi Aynen. aradaki farka bakalım. Tık tık. Kendi üstünde şey yapıyoruz ya. Bunun aynısından koysak ne olur? Hala Biraz daha yükseltmek oluyor. lazım. Biraz daha yükseltmek lazım. 50 dolar. 50 değil de. Dur lan. Niye artmıyor? 500 falan. Ha, tamam. Tamam, tamam şöyle yaptım. Basacağım, gelecek zaten. Çok da bir fark yok arada. Tamam geldi. Geldi geldi. Okey. Güzel. Tamam, buradan çıkarttık bıçakları. Tamam şimdi hem m hem de Sanki çok şey, iyi dün... değil abi. Batarsan... <laughs> bizim bıçak doğurdu amına koyayım. Kanka bassak sıkıntıydı. Şimdi çekilişini aç. Geri kalanı katlarız. İyice. <laughs> siz de korktunuz değil mi? evet. Bir an önce ya böyle. omuz masajı lazım bana. Çok tutuldu. Yo biz bunu her zaman yapıyoruz ya. Abi TKT bitmiş. Korkmak yok. Aa Lan. Bir tane. Seçiyorduk buradan. Aa bakiye mi doldu? Limit mi doldu? Çekiliş limiti mi? Evet. evet. Ha. Aa. Topla. Abi bir dakika. Limitini görebiliyor musun? musun? Şeyleri koyuyor. 400 koyuyor. 3000'i koymuyor tabii ki. Bunu koyuyor. Gatı koy. Yok ikisi sığmıyor. Aa. Peki e, böyle 200, dolarlık koysan bıçak. 150 oluyor bak. 150 200'lük koysan. Şu Olur. 450 yap. 3 yapayım. tane koyayım öyle yapayım ya. Aynen 150 200'lük katlayalım 450 450'ye çıkıyordu. 450'ye çıkıyor. Biz o zaman İsteyelim tekrar hak ya. tane. Ayarlıyorum ben. <laughs> Şimdilik ben bunları çıkartayım koyayım. Upgrade'de. Link daha gelmedi yazmayın boş arkadaşlar eliniz yorulur. O zaman 120 dolarlık 3 tane olacak. Şeyde. Olur. Onun şimdi tam şeyini de öğreneceğiz de. Hı hı. <gülüyor> <gülüyor> ben de böyle 450 yok koyuyorsa 150'den 3 tane gider. Dur yanlış yaptım. Ha değiştireceğim direkt. Değiştireceğim abi uğraşamam o stresle ya. Almak için diyor. Aa, Fiyat ya. yaz istersen. Aynen. Fiyat Sol tarafta hemen. Mi? Ortada tam ortada. <laughs> Hı. Oğlum. 120'den 800'e yap. Tapada 150 yaz. Tapada 150 yaz. <laughs> Aynen. İyi Arkadaşlar, çıktı bak. Yani sözüm tutmak için şunu yapıyorum şöyle bir. Tamam şey oradan da soldakini koy morset olsun Aradaki farkı veriyor değil mi? Evet, bir evet. tane bıçağı kapla, kaldır istersen. Niye kaldırayım? 450'lik değil mi zaten? Ha değilmiş. 400 400'lük de. Şöyle, Veriyorsa Şöyle bas. değiştireyim bunu şimdilik. Limit yani her yayın çok Sanki fazla. Ben yaparsın. şu daha iyi değil mi ha, ya? Yok ya. Valla. Geri ödemesini tam veriyor zaten değil mi? Bastım değiştiriciye. Değiştirdi mi şimdi? Yok. Steam'e mi oluyor Geri ödeme geldi mi? Yukarı çıksana be. Yok gelmemiş geri ödeme 300 diyor. Değişmedi. Değişmedi. Niye değişmedi? Yollanıyordu ya abi. Direkt aa bana atıyor. Bana atıyor. Ben istemiyorum ki. Aa. Okey abi o zaman yapacak bir şey yok. Sokuyor biz yine. Tamam upgrade'den yapacağız Aynen. arkadaşlar bunu. <laughs> ya sıfır risk ya. Şey yok bir olay tamam, yok. tamam, sıfır risk sıfır. Ee, şuraya 150 yazdım abi. Aynen. Aa, çok güzel. Bir mavi bir kırmızı bir de bu bir. 180. Sana bunu ekleyeceğim daha. 50'lik bir şey daha koyayım şu. Tamam. Çok mu oldu? Çıkalım, zaten. Ha, batmayız ya. batmayız. Güzel. Bıçak doğurdu ev onun dediği gibi. <laughs> Tamam şimdi çok fazla vermek istiyordum ee, şey de olmuş gene yapmış olacağım sözümü tutmak için ama bu arttığı gibi çok güzel bir şey yaparız şu üçünü koydum arkadaşlar yine bir çekiliş oluştur dedim aldım bunu Hoppa, easy. bunu size atmam lazım ya Dur.